Yapyap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bence.
Ben Tamer.
Bugün Tamer'le birlikte Melih'e müthiş bir şaka hazırladık arkadaşlar.
Evet, kapıyı kilitledim. Bakalım şimdi Melih'i yukarı çağıralım.
Oğlum ne oldu? Tamer! Oğlum kapıyı mı kilitledin lan? Tamer! Merhaba arkadaşlar, Yapyap kanalına hoş geldiniz. Bugün süper bir zombi şakasıyla karşınızdayım. İlk kurbanımız Tuğçe olacak. Evet. Zaten hazırsın sen. Herhalde birazdan gelir.